Arkadaşlar ben Serhat ve bugün modlarla Survival'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Ve pardon, dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bundan önce bir bölüm çektim. Ee, ama maalesef o bölüm böyle hiç beklenmedik bir şey oldu ve böyle bir anda arkadaşlar o öldürdüğümüz o ağaç adamlara dönüşmeyi deniyordum. Ve bir anda puf oldu. Crash verdi. Üç gün crash hakkında uğraştım. Sonra bir baktım Morph modu geçmiş olsun. Yani artık serilerde morph modunu göremeyeceksiniz arkadaşlar. Bu arada yeni modları yükledim. Şu iki el ama nereden geçiyoruz iki ele? Ben ona bir bakayım. Sonra bu bölüm çok güzel bir şey yapacağız yapabilirsek eğer. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Neredesin sen? Neredesin sen? Aa. Abi. Transformers modu var gördüğünüz üzere. Transformers, Transformers. Bu neydi ama? Aa, göremiyorum. O anlamda değil. Galiba Draw Weapons'ta, aynen aynen. Şimdi bu benim elime yakın bir şey olsun. Bu Caps Lock olsun. Caps Lock'a basınca böyle iki elimiz olsun böyle. Çatı küte pata büm. Çatı küte pata büm. Oha. Oha. Sen nesin lan? Keçi misin? Koç musun? Ne vurdu hayvan? Şimdi ben buradan ayarlamak istiyorum birazcık. B G'den dedim mi? Heh. Sen gel şöyle. Sen de şöyle almayalım. Seni böyle alalım. Sonra tamam şöyle geçtiğimizde hop ova. Ha. Tam tersini yapmamız lazım. Seni şuraya. Evet evet bakın şimdi. İyi izleyin. Şimdi diyelim okçunun biri bize vuruyor. Biz böyle savunmak istiyoruz. Pat! Böyle hem kendimizi savunuyoruz hem de vuruyoruz. Ama şöyle bir kötü şey var. Tamam o zaman mecbur.
Ama biz niye bunu kullanamıyoruz? Bu kötü oldu işte. Her neyse. Ondan fazla uğraşmayalım. üç dakika olmuş videoya başlayalı. Ve biz daha hiçbir bok yapamadık. Evet, şimdi bu bölüm ne yapacağım? Bu bölüm Better Furnace adlı moda geçeceğim. Öncelikle şurada şimdi o ben niye buna girdim? Şimdi Better niye ha, Caps Lock'taydık. Furnace yazarsam <sighs> her seferinde beni böyle trolleme. Furnace. Furnace. Sanki yanlış yazıyorum ha. Sinir ediyor insanı ya. Tamam, şimdi buradan bir yerden onun upgrade'lerine bakalım. Arkadaşlar bu arada modu paylaşmadım biliyorum. Ama en yakın zamanda büyük ihtimal paylaşmış olacağım mod tanıtımını. Birkaç tane mod tanıtımı çektim arkadaşlar. Özellikle şu e, Emerald modunu falan. Ama atmadım nedense. Oha ya, nerede bu? Ha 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 ha. Bak şunlardan da yapabiliriz. Bunlar kolay yapılıyor. Ama onun için ilk baş eşya toplamamız lazım. Bir dahaki bölümde onları yaparız o zaman. Heh. Şimdi bize ilk ihtiyacımız olan şu. Yok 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 bu. Şimdi biz bunun için bir piston, bir çakıl taşı, bir de şöyle stone, tamam. Hemen o kasma oldu. Şurada sekiz tane asılsın. Bu arada ben şunları chest'e atayım. Blop, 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 blop. Bu arada şunları nereden aldım derseniz çekemedim. Ee, işte tam o sırada crash verdi. Yo, o sırada değil ya. Aynen aynen o sırada değil. Ondan biraz sonra crash verdi arkadaşlar. Şuradan kendimize bir tane, yok yok gold lazım olacak bize ya. Bir tane kürek yapalım. Ama şimdi biz gravel nereden bulacağız?
Şöyle. Ve cobblestone and e, stone zırh modu muydu? Armor, aynen. Ve çok açız. Yiyecek bir şey yok mu? Yok gibi gözüküyor. O zaman yiyecek falan ararız. Şimdilik mecbur. Şununla. Umarım o gravel'dır, evet. Heh, bir tane çıktı. Aa. Ne vurdu lan? Sen bana lazımsın demir. Evet, sadece bir kere tıkladım. Bu bölüm hadi sizin huzurunuza, şerefinize <laughs> vermiş gibi oldu biraz ama ee, bir on beş yirmi dakikalık olsun ya. Geçen bölüm öyle yapacağım demiştim arkadaşlar ama onu yapamamıştım. Özür dilerim sizden. Bu arada beş aboneye düşmüşüz. Gerçekten çok kötü, çok üzdü bizi arkadaşlar. Neden beş aboneye düştüğümüzü biliyoruz yani. Ama olsun hadi. Söylemeyin. Bu arada arkadaşlar video dışında ben e, biraz şey yapacağım. Hmm, söyleyin şunu. Siz söyleyemezsiniz, ben söyleyeceğim. Yani tamam, ben kapatayım ya çenemi en iyisi. Ne diyecektim ya? Ne diyeceğimi de unuttum. Şuradan hemen bir yere kazalım. Bu arada bu benim efsanevi şeyim arkadaşlar, böyle kazma taktiğim yani. Umut'la falan oynuyoruz bazen böyle Minecraft. O zaman direkt madene inmek yerine, maden aramak yerine orada ne var ya? Nasıl bir şeysin sen? What the fuck? Fuck. Fuck. Öldü mü lan? Abi zehirledi ya bu beni.
Ve hiçbir şey çıkmadı üstünden. Çok güzel. Ve hala zehirliyiz. Vay. Şu an az vuruyoruz ve bazen seni var ya. Oğlum bu ne lan? Bu bölüm çok gereksiz oldu ya. Ama neyse. Ben biraz yaratık mı öldürsem şöyle size biraz aksiyon olsun. Hatakıta patakıta bom. <gasps> Zehirledi köpek. O ne lan? Zebrayı şey sandım. Saygılar abi. Evet, ben evime doğru ilerleyeyim en iyisi. Büyük ihtimal arkadaşlar bu videoda da e, seslerde kayma yaşanacak. Çünkü Camtasia Studio ile şey yapıyorum arkadaşlar. Sonra şunu hmm, render'ımı yapıyorum. Ve sesi ayrı kaydetmem gerekiyor arkadaşlar. Ve bu yüzden de öyle oluyor ve benim canım açmışım ben. Şurada da biraz ısınız. üç ne ya? üç. Evet, şimdi ilk baş bize bir tane şey lazım. <sighs> Niye ya? Niye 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 Oh, I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. Wow, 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 wow. Ve benim yedi tane yapmam gerekiyordu. Evet, şimdi sizin en ortanızdakini kıracağım ben. Ve onun yerine dın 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 dın. Aa! Fıçık. Piu. <laughs> Fıçık piu. Dur ya, seni direkt biz altına çevirelim şöyle. Sonra ben buna bir upgrade getler basacağım. Diamond'dan daha iyi olacak arkadaşlar.
Dön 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 dön. Şimdi sana kömürü bol bol koymak lazım. <laughs> Şimdi evet, gördüğünüz gibi daha hızlı sayılabilir. Sonra, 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 sonra. Bu Harley Quinn'in şeyi böyle tokmağı var onun bir tane küçük. Aha. Hayırdır lan sen? Sen benim. Abi, abi yürü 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 yürü. Bırak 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 bırak. Hayalet ne lan? Hayalet ne oğlum? Ya pislik gibi oluyor ya. Yalnız var ya, o değil de ben şeye acıdım. Şey, aha. Tuk tuk patok padon. Oh yeah. Oh yeah. Dum burum burum burum. Bunu bir test edemedik ha. Şuradan bir örümcek falan bir şey çıksa. Orada ne var? Lütfen silver şey olmasın ve silver. Sıçtık var ya. Hayırdır lan? <gasps> Ölüyordum aga. Agam, aga mı? Aga abi demek bu arada arkadaşlar, onu söyleyeyim. Çok merak. Lan oğlum var ya. Lan. Oğlum ben niye spawn point'im burada oluyor benim hep? Şuraya T. on üç dakika olmuş ve biz sadece buraya gez, söylene söylene gezine gezine ve şu an büyük ihtimal bir bug oldu. Evet. Aa, banner. İlk defa güzel bir şey çıktı. Sen miydin ya bize? Artist. A, E, E, A. Aa, yalnız ölmem iyi oldu ha. Canım fullendi. Gerizekalı ya. Ne yapıyorsun sen? Şuraya tam böyle girişe şunu asalım. Oh yeah. Şimdi ben buraya bir spawn point çekeceğim. Hmm. Seed'im de bu arkadaşlar. Çaktırmayın. Yani çaktırmayın derken e, aslında istediğim size pardon size değil bana spawn point çekmek. Ne diyorum lan ben? Spawn point çekmekte. Ama ama fakat fakat lakin lakin çekemediğim için, yani komutlar açık olmadığı için böyle bir şey imkansız. Güzel, bayağı bir şey var ama bu ne? Obsilisk. Risk var arkadaşlar, o yüzden koymuyorum.
Şunu koyalım. Ne alabiliriz? on altı. İyi bir sayı. Evet, şimdi on beş dakika olmuş. Ben burada videoyu kapatmadan önce Rattlesnake. Biz biraz snake böyle koyalım. Onlar bize arkadaşlık etsin. Birinin adı Hüsnü, birinin adı Namık olsun. Ve size kanıtlayamadığım şeyi yaptım. Un kurdun içinden e, şey çıkarmıştım. Lan! O ne? Sen ne sen? Dur hadi Hüsnü'yü alalım yanımıza. Adıma Hüsnü ismi geldi. Ve bunun adı Mahmut Kerem olsun. Yo. Mahmut Osman olsun. Umut'a selamlar. Mahmut Osman. Umut anladı. <laughs> Mahmut Osman Osman Osman. on altı dakika olmuş ve bizim yılanlar yılanlar çıkmış. Lan oğlum seni ben seni seni bak şeref size ya. Aha. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dur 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 dur. Unutuyordum az kalsın. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.